Bakın şu anda engelli kadroları boş. Devlette. Kanun var. Engelli kadrolarını dışarıda engelli varsa alacaksın kardeşim. Çalıştıracaksın. 10 bin engelli kadrosu boş. Bu ne demektir? Yasama organı ne derse desin ben dilediğimi okurum. Bu adalet midir? Bütün engelli kardeşlerime sesleniyorum. Bu adalet midir? Kadro boş, engelli dışarıda işsiz ve onu almıyorsun. Ne adını almıyorsun? Kimin adını almıyorsun? O kadroları doldurmak zorundasın. İnsanlar çalışmak zorunda. Kadrolar engelliye tanınmış. Engelli raporu var mı? Var. İşsiz mi? İşsiz. Aç sınavı kardeşim, gelsinler. Adaletin tükendiğini görüyoruz değerli arkadaşlarım.